Ey AK Parti, milletimizin sizden bir talebi var. Eğer vergi alacağız diyorsanız AK Parti eski vekilin havalimanında VIP'te 60 kilo altınla yakalanan özel kalem müdüründen alın diyor. Eğer vergi alacaksanız dezenfektan şirketi kurup bakanlığa satan eski bakanınızdan vergi alın diyor. Eğer vergi alacaksanız diyor, İsrail'e nalet okuyan Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın damadının İsrail'le yaptığı ticaretten vergi alın. Eğer vergi alacaksanız diyor, yakılan ormanların yerine dikilen 5 yıldızlı otellerin sahiplerinden vergi alın diyor. Eğer vergi alacaksanız diyor, vatandaşın kolundaki, garibanın kolundaki saatten değil, Reza Zarrab'ın Zafer Çağlayan'a hediye ettiği milyon dolarlık saatlerden vergi alın diyor. Eğer vergi alacaksanız günün sonunda karı bölüştüğünüz, vergi borçlarını sildiğiniz, gizli ortak olduğunuz beşli çeteden vergi alın diyor. Aslında bu millet her şeyi net gördü. Hani diyordunuz ya, faiz sebep, enflasyon sonuç. Bak onun doğrusu şu: AK Parti sebep, enflasyon sonuç. AK Parti sebep, rant sonuç. AK Parti sebep, yolsuzluk sonuç. AK Parti sebep, yoksulluk sonuç. AK Parti sebep, torpil sonuç. AK Parti sebep, deizm sonuç. AK Parti sebep, beyin göçü sonuç diyor ve yüce milletimizi saygıyla selamlıyor.